Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu seramın son hali. Güzün ektiğim marul ve maydanoz, dereotu, siyah turp, roka. Bunlar artık bahar geldi. Şu an yaşlandı. Kışın biz buradan ihtiyacımızı giderdik. Şimdi burayı bozup işte patlıcan, biber, domates, salatalık dikeceğim. Nasip olursa. Burayı bozmadan önce şu duvara marulların gençlerinden içine dikebilmek için pimaçtan suyla çalışan bir sistem kuracağım. Nasip olursa. Sizinle de paylaşacağım inşallah. Önce su terazisiyle buranın kotunu aldım ben şu anda. Şimdi ip çekip pimaçlarımızı montalayacağız. Evet kızım, tut sen çek, biz abinin ipi çekelim. Getir oğlum. Borunun altından al. Borunun altından al.
Baba o niye mavi?
Kaldır kaldır kaldır. Evet arkadaşlar, su terazisiyle e, ölçümüzü aldık. İpimizi çektik, kelepçelerimizi dübelledik. Şu anda boruların montajını yapacağız. İki sıra olarak yapacağım şu an şimdilik. Su terazisini bilmeyenler için oğlum göstersene şu terazi. Belki bilmeyen arkadaşlar olur. Hortum terazi de deniyor buna, su terazi de deniyor. Bunun içine suyu koyuyorsunuz. O şekilde ölçü alıyorsunuz. Su aynı yere denk geldiği zaman, şöyle ikisi eşit olduğu zaman tam terazide olduğu anlamına geliyor. Şu anda boruları monte edeceğim. Tut bakalım şunun birini monte edelim. Getir oğlum birini. Şu an burası. Biraz da yağmur yağıyor maşallah. Tut, tut, tut. Böyle şey yap oğlum, borular biraz daha sıkar.
Şuraya işte götürüyorum. Evet. Bu şekilde montajımızı yapıp gideceğiz arkadaşlar. Önce suyu koyup deneyek ondan sonra. Kaçak koçak var mı? Bir de şu başlardan deneyeyim. Oğlum suyu bir çeksen de iki dakikada doldursak şunları. Hortumu. Dolaştırmadan. Dur dur.
Hmm. Niye geldin? Niye geldin?
İşte sana ne?
Orası da kusmuş.
Hı.
Gelmek isteyeceğim.
Olamaz mı?
Olur oğlum, ne demek? Ayıp ettin ya. Sen isteyince gelemez misin?
Abi diyorum.
Patron adam gelemez mi buraya, değil mi oğlum?
Baba.
Ne?
Kollarım.
Benim oğlum patron.
Ne diyor babam biliyor musun? Keşke de diyor Miraç oğlumu çalıştıraydım diyor. Bunlar diyor ayakta uyuyorlar diyor.
Ya.
Benim oğlum diyor bana diyor öyle bir hizmet ediyor, öyle bir hizmet.
Ya. Kıymetini bilemedik babaşım la.
Başı koparayım mı?
<laughs> Baba burayı hala niye sökmediniz? Hala da burada. Baba. Aslında şöyle yapsaymışsın.
Nasıl babam?
Şöyle. Şunun altından aynı bunun gibi delik yapsaymışsın. Bunlar nereye yapıyorsan onları da oraya yapsaydın. Hem su aşağı inerdi bundan, bu da solardı.
Ya. Değil mi oğlum?
Yok.
Hı. Silikon contalar kızım çekme.
Evet arkadaşlar. Seramızın son hali. Ee, sulu tarım denememizi de yaptık şu anda. Pimaş borularımızı duvara su terazisiyle astık. Bu şekilde. Buradan depomuzda suyumuzu aldık. Akar suyumuz var burada. Buradan suyumuzu alıyoruz. Buradan şu şekilde pimaşa giriş yapıyoruz. Pimaşlarımızı da bu şekilde deldik. İçine biraz gübreli toprak koydum. Şu şekilde. Su böyle geliyor arkadaşlar. Sıradan geliyor, geliyor, geliyor. Buradan böyle pimaşların talaşları buraya birikmiş. Tıkayabilir burayı. Buradan dirseğimizden şuradan tekrar alttaki pimaşımıza giriyor. Buraya da marullarımı koydum. Bakalım verimli olacak mı? İnşallah olur. Verimli olursa buralara da aynı sistemi yapacağım. Şöyle karşıya da aynı sistemi yapacağım. Cam kenarına. Şu üst kısma da çilek dik dikmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sulu tarımla çilek yetiştireceğim. Nasip olursa. Neyse, suyumuz buradan iniyor tekrar. Buradan pimaşımıza tekrar doluyor. Bu şekilde. Dereotumuzu da diktik buraya. Marullarımızı kökünden söktük, diktik. Böyle geliyoruz arkadaşlar. Geliyoruz tekrar buradan. Hep marulları ziyaret ettikten sonra bu şekilde şuradan tahliye verdik. Tahliyeden istediğimiz yere atabiliyoruz. Ha, bunu sabit suyla da yapabiliriz. Altına bir kova koyabilirsiniz veya büyük bir bidon koyabilirsiniz. Küçük bir akvaryum pompasıyla veya herhangi bir pompayla bu aşağıdaki kovadan alıp buraya aktarıp sürekli bu şekilde devir daim de yaptırabilirsiniz. Günde bir saat, iki saat çalışsa e, o devir daim bunları besleyeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Emek veriyoruz, çabalıyoruz. Sizin için videolar çekiyoruz. Ama henüz kanalımda bir abonem çok az. İnşallah devamı gelecek. Şu kenardaki maydanozları çapalamadım. Bunlar da yine halihazırda yemeğe kullanacağız inşallah.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.